Canlarım benim selamlar, hepiniz hoş geldiniz. TYT Fizik kampımızın 42. gününde renkler konusuna geldik. Yani TYT Fizik'in en renkli konusu diyebilirim. Böyle iğrenç bir espri yapmadan edemiyorum bu konu için. Yani bazen böyle kötü esprilerle hani böyle kendimize geliriz ya. Hani yapma dostum falan deriz ya, böyle kendimize geliriz. Sizleri bu şekilde bu sefer de böyle kendinize getirmek istiyorum. Şimdi gençler, renkler gerçekten çok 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 basit bir konudur. Geçen sene MSÜ'de soru geldi. Bir tane konu anlatımı, bir tane soru çözümüyle renklere bugün noktayı koyacağız arkadaşlar. Ben hazırım. Sen de hazırsan renkler başlasın. Şimdi öncelikle herkesin aklına gelen bazı soruları yanıtlayarak başlamak istiyorum. Mesela güneşten gelen ışığa biz beyaz ışık diyoruz. Beyaz ışığın içerisinde biz biliyoruz ki bütün renkler var. Yani sırası da çok önemliydi. Kutu sayamam şeklinde kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor şeklinde beyaz ışığın içerisinde bütün renkler var. Peki biz cisimleri neden renkli görüyoruz? Örnek veriyorum. Mavi bir cisme baktığımızda bunun mavi görünmesinin nedeni nedir? Çünkü biz buna güneş ışığının altında bakıyoruz. Yani beyaz ışık altında bakıyoruz. Beyaz ışık demek içerisinde mavi de var, kırmızı da var, yeşil de var, turuncu da var, sarı da var. Bütün renkler var ama bizim için ana renkler önemli. Yani ışıkta 3 tane ana renk var. Mavi, kırmızı ve yeşil olmak üzere 3 tane ana renk var. Şimdi bu cisim diyor ki ben kırmızıyı tanımam diyor, onu yansıtmıyor. Ben yeşili tanımam diyor, onu yansıtmıyor. Ama ben maviyi tanıyorum diyor, maviyi yansıtırım diyor. Çünkü ben de maviyim diyor. Yani burada var ya, dibine kadar akrabacılık işliyor arkadaşlar. Mavi diyor bendendir diyor, yansıtırım diyor. Yani sadece mavi yansıtıyor. Dolayısıyla bizim gözümüze mavi ulaştığı için biz bu cismin rengini mavi olarak görmüş oluyoruz canlarım. Olayın özeti budur. Yani biz cisimleri bundan dolayı renkli görüyoruz. Beyaz ışığın içerisinde bütün renkler var. Bizim baktığımız cisim hangisini yansıtıyorsa, yani hangi renk gözümüze ulaşıyorsa biz o cismi o renkte görüyoruz. Şimdi bir cismin siyah görünebilmesi için gözümüze siyah ışın mı gelmesi gerekiyor? Tabii ki de hayır. Siyah ışın diye bir olay yok arkadaşlar. Peki biz bir cismi neden siyah görürüz? Mesela mavi bir cismimiz var. Eğer karanlık bir ortamda bakarsan, yani hiçbir ışık kaynağı yoksa, dolayısıyla bundan bizim gözümüze bir ışık gelir mi? Gelmez. Ortamda ışık kaynağı yok. Gözümüze hiçbir ışık ulaşmadığında biz bu cismi siyah olarak görürüz. Yani gözü görmeyen kişiler her yeri ne görüyor? Siyah görüyor. Veya ışıkları kapattığımızda simsiyah bir görüntü ortaya çıkıyor. Yani gözümüze hiçbir ışık ulaşmıyorsa biz siyah görürüz. Siyah ışık diye bir ışık yok. Hiçbir şey gelmediğinde görünen renk siyahtır. Mesela arkadaşlar renkli bir kitap siyah görünebilir mi?
Örnek veriyorum. Benim elimde mavi bir kitap var. Peki bu kitap siyah görünebilir mi? Eğer karanlık bir odaya koyarsan tabii ki görünür. Ama ışık altında da görünebilir mi? Evet. Eğer sen bu kitabı sadece kırmızı ışık kaynağıyla aydınlatırsan, yani bunun üzerine mavi göndermezsen, kırmızı gibi, yeşil gibi renkler gönderirsen, yani bunun sevmediği, bunun tanımadığı renkleri gönderirsen, ortamda başka hiçbir ışık kaynağı yok. Sen mavi bir kitabın üzerine sadece kırmızı ışık gönderiyorsun. Bu kitap diyor ki ben kırmızıyı tanımam ki diyor, kırmızıyı yansıtmıyor. Dolayısıyla sen buradan bakıyorsun ama senin gözüne hiçbir şey yansımıyor. Çünkü mavi kırmızıyı tanımadığı için onu soğuruyor, absorbe ediyor. Gözümüze hiçbir ışık gelmiyor. Gözümüze hiçbir ışık ulaşmadığında göreceğimiz renk siyahtır canlarım. Alın size mavi kitap ama ben onu ne görüyorum? Siyah görüyorum. Dolayısıyla görme böyle bir şeydir. Yani kitabın rengine de bağlıdır ama kitabın üzerine düşen ışığa da bağlıdır. Hiçbir ışık düşmüyorsa zaten siyah görürsün. Eğer kırmızı ışık düşüyorsa, mavi bir kitap varsa yine mavi kırmızıyı tanımayacağı için yine siyah görürsün. Şimdi arkadaşlar ışık renkleri ve boya renkleri olmak üzere iki tane başlığımız var. Çok kolay gerçekten. Işıkta 3 tane ana rengimiz var. Ana renkler ne demektir? Bir araya geldiğinde beyazı veren renklere ana renkler diyoruz. 3 tane ana renk var. Bir tanesi kırmızı, bir tanesi mavi ve bir tanesi de canlarım şöyle yeşil bir rengimiz de olsun. Ara sıra kullanırız şöyle. Bir tanesi de yeşil. Bu şu demek. 3 tane renk bir araya geldiğinde beyaz rengi veriyor. Bunlar ana renklerdir. Kırmızı, mavi, yeşil. Bak boya renkleriyle karıştırmayın ve ekstra kağıtlara burayı lütfen not alınız. Işıkta 3 tane ana renk vardır. Kırmızı, mavi, yeşil. Bunların bir araya gelmesiyle oluşturulan renklere de ara renkler denir. Ara renkler siyandır, sarıdır ve magentadır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunları bir küme şeklinde göstermek istersek kırmızı ve mavinin kesiştiği, yani kırmızı ve mavi renk bir araya geldiğinde oluşan renge biz magenta diyoruz. Böyle pembe gibi, mor gibi bir renk arkadaşlar. Mavi ve yeşil bir araya geldiğinde oluşan renge mavi artı yeşile biz siyan diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi turkuaz gibi bir renktir. En çok kullanılan kırmızı ve yeşil bir araya geldiğinde oluşan ara renge sarı diyoruz. 3 tane ara rengimiz var. 3 tane de ana rengimiz var arkadaşlar. Olayın özeti bu. Ve üçü bir araya geldiğinde de zaten beyaz ışığı ortaya çıkartıyor. Yani beyazın elde edilebilmesi için turuncuya ya da ne bileyim diğer renklere gerek yok. 3 tane kırmızı, mavi, yeşil olduğu zaman zaten bunlar beyaz rengi veriyor canlarım. Şimdi bazen aklımızda bunlar kalmayabilir. Ya hocam hangisiyle hangisi magentaydı gibisinden. O yüzden benim burada bir kodlamam var. Özellikle erkekler çok iyi bilir. Erkekler maç izlemeyi çok sever. Kadınlar da genel olarak sevmez. Ama sevenleri de var tabii ki. Şimdi arkadaşlar dolayısıyla kadınlar der ki Abicim şu evde maç izleme. Erkekler de der ki maç yasak mı? Maç. Arkadaşlar maç yasak mı? Maç şeklinde yazıyorsunuz ve artık diyorsunuz ki bakın olay şu. Mavi ve yeşil bir araya geldiğinde siyanı veriyor. Yani bu sesli harfler zaten bir anlama gelmiyor. Yeşil ve kırmızı bir araya geldiğinde sarıyı veriyor. Dediğim gibi sesli harfleri zaten eliyoruz. Ve buraya geldiğinizde kırmızı ve mavi bir araya geldiğinde magentayı veriyor. Dolayısıyla bu kodlama sayesinde ışığın hangi renkleri bir araya geldiğinde hangi rengi veriyor çok rahat bir şekilde aklımızda tutabiliriz. Şimdi canlar siyan ne demekti? Mavi ve yeşil demekti. Dolayısıyla bir de kırmızı geldiğinde ne oluyor arkadaşlar? Bunların üçü bir araya geldiği için beyazı veriyor. Hani bazen testlerde karşınıza gelebilir. Şimdi mavi ile hangi ara renk bir araya gelirse beyazı verir? Mavi ile sarı. Çünkü sarı demek kırmızı artı yeşil demek. Dolayısıyla 3 tane ana rengi bir araya getirdiğinde neye ulaşırsın? Beyaza. Yeşile magenta ekliyorsun. Magenta demek kırmızı ve mavi demek. Dolayısıyla yeşil, kırmızı, mavi. Işığın 3 tane ana rengi bir araya gelirse beyazı elde edersin. Olay bu kadar basit. Ve geldik boya renklerine. Arkadaşlar boya renkleriyle ışık renkleri birbirinin tam tersidir. Yani ışıkta ana renkler, boyada ara renkler oluyor. Işıkta ara renkler, boyada ana renkler oluyor. Işıkta ana renkler bir araya geldiğinde beyazı veriyordu. Boyada ana renkler bir araya geldiğinde gördüğünüz gibi siyahı veriyor. Yani ışık renklerini güzel bir şekilde öğrendiğinizde bunların tam tersi boya renkleridir gibi de bir hatırlama metodu kullanabilirsiniz. Bu arada burayı da not almanız, yazmanız gerekiyor canlarım. Şimdi boyada 3 tane ana renk var. Bir tanesi siyan, bir tanesi sarı, bir tanesi magenta. Yani ışıkta ara renk olanlar boya için ana renk. Şimdi 3 tane de ara renk var. Kırmızı, mavi, yeşil. Yani ışık için ana renk olanlar boya için ara renk olmuş durumda. Şimdi haliyle siyan ve kırmızıyı topladığımızda siyahı veriyor. Çünkü bunlar birbirini tamamlıyor. Dolayısıyla 3 tane ana renk bir araya geldiğinde de ne oluyor? Siyah ortaya çıkmış oluyor. Şimdi sarı ve mavi siyahı veriyor. Magenta ve yeşil siyahı veriyor. Şimdi buradaki boya renklerini hocam nasıl aklımızda tutacağız derseniz. Yani kimle kim maviyi veriyor, kimle kim kırmızıyı veriyor ya da kimle kim yeşili veriyor derseniz burada da arkadaşlar size çok güzel bir yöntem öğreteceğim. Işık renklerinden kopya çekiyoruz arkadaşlar. Tabii ki de bu boya renkleri, bunu biliyorum ama ışık renklerinden destek alarak bunları da çözüyorum. Şimdi ışık gibi düşünmeni istiyorum. Sarı ne demek? Kırmızı artı yeşil demek. Peki magenta ne demek? Kırmızı artı mavi demek. Peki siyan ne demek? Mavi artı yeşil demek. Şimdi çok iyi bir şekilde bakın. Bak mavi ve mavi. Gördüğünüz gibi iki tanesi bir araya geldi. Neyi verdi? Maviyi verdi.
Veya bakın buraya kırmızı mavi, kırmızı yeşil. Yani hangileri, bu ikisinde hangileri ikiledi? Hangilerinden iki tane oldu? Kırmızı. Bak araya neyi verdiler? Kırmızıyı verdiler. Veya buraya gel. Siyan ve sarı. Hangisi ikiliyor? Yeşiller iki tane oluyor değil mi? Üst üste bindiğinde. Yani mavi ve kırmızı birer tane oluyor ama bunda da yeşil var. Bunda da yeşil var. O yüzden burası ne oluyor? Yeşil oluyor. Yani aklınızda böyle tutabilirsiniz canlarım. Demek ki magenta, şöyle yazalım. Magenta, sarı ve siyan ışık renkleri gibi hatırlayacağız arkadaşlar. Diyeceğiz ki ışık renklerinde siyan neydi? Mavi ve yeşildi. Mavi ve yeşilin üzerine kırmızı binerse 3 tane renk bir araya geldiğinde ışık olsaydı beyaz oluyordu. Boya olduğu için siyah oluyor diyeceksin. Geliyorsun buraya sarı. Sarı demek ışıktan kopya çekiyorsun. Kırmızı ve yeşil demekti. Bir de mavi geliyor. Işık için 3 tane ana renk bir araya geldiğinde beyazı veriyordu. Ama bunlar boya. O yüzden 3 tanesi bir araya geldiğinde siyahı veriyor diyeceksin. Diğerini de sen yaparsan sevinirim. Şimdi cisimlerin renkli görülmesinin nedeni. Mesela kırmızı bir cisme bakıyorsunuz. Dolayısıyla sen bunun üzerine yeşil ışık gönderdiğinde kırmızı diyor ki ben yeşili tanımam, onu soğururum diyor. Mavi gönderdiğinde ben maviyi tanımam, onu yutarım diyor. Ama kırmızı gönderdiğinizde kırmızı bendendir diyor. Akrabacılık yapıyor. Tanıdığına torpil geçiyor ve onu oradan geçiriyor. Yani yansıtıyor. Gözümüze sadece kırmızı ulaştığı için biz de bu kitabı kırmızı olarak görmüş oluyoruz. Mesela maviyi yeşil tanımıyor. Yeşil maviyi tutuyor. Yeşil diyor ki ben kırmızıyı da tanımam, onu da yutuyor. Ama yeşil diyor ki ben yeşili tanırım diyor. Yeşili yansıtıyor. Gözümüze yeşil geldiği için biz de onu yeşil görüyoruz. Aynı şekilde kırmızıyı mavi yutuyor. Mavi diyor ben kırmızıyı tanımam, ben yeşili tanımam diyor. Onları yutuyor ama ben maviyi tanırım diyor. Maviyi yansıtıyor. Gözümüze hangi ışık gelirse biz de onu o renkte görüyoruz. Bak çift renk sarı. Çünkü tek renk sarı da var. Yani bir orijinal sarı var, bir de çift renk sarı var. Şimdi çift renk sarı demek aslında kırmızı artı yeşil demektir. Ama tek renk sarı sadece sarıdır. Yani kutu sayamamdaki sarı tek renk sarıdır. Ama bir de karışım sarı var. Yani kırmızı ve yeşilden bir araya gelen sarı var. Şimdi çift renk sarı hem kırmızı hem de yeşil demek. Ben bunun üzerine hem kırmızı gönderiyorum hem de yeşil gönderiyorum. Şimdi bu hangisini tanır? Tabii ki de kırmızıyı tanır. Yani yeşili yutacak ama kırmızıyı tanıdığı için geç diyecek. Dolayısıyla benim gözüme kırmızı geldiği için ben de bunu kırmızı göreceğim. Şimdi bu magenta. Magenta ne demek? Mavi artı kırmızı demek. Yani diyor ki ben maviyi tanırım, kırmızıyı tanırım diyor. Onun üzerine kırmızı geliyor. Tabii ki de kırmızıyı tanıdığı için yansıtıyor. Mavi gelmiyor zaten. Sadece kırmızı göndermişim. Benim gözüme kırmızı ulaştığı için ben bu kitabı ya da bu cismi kırmızı olarak görüyorum. Şimdi siyan ne demek? Mavi artı yeşil demek. Yani diyor ki ben maviyi de tanırım, yeşili de tanırım. Başka da bir şey tanımam diyor.
Ben de onun üzerine yeşil gönderiyorum. Adam da diyor ki ben yeşili tanıyorum. O yüzden yeşili yansıtıyor. Benim gözüme yeşil geldiği için ben de burayı yeşil olarak görüyorum. Şimdi bu sarı ne demek? Kırmızı artı yeşil demek. Kırmızı ve yeşil benden geçer diyor ama diğer renkler benden geçmez diyor. Sen adamın üzerine kırmızı ya da yeşil göndermiyorsun. Mavi gönderiyorsun. O yüzden bu maviyi tanımaz. Tanımadığı için izin vermez, yani yutar. Gözüne de hiçbir şey gelmez ve sen bu cismi siyah görürsün. Yani sarı bir cisim ama ondan sana hiçbir ışık gelmediği için sen onu siyah görürsün. Geldik kırmızıya. Mavi diyor ki ben kırmızıyı tanımam, yutarım diyor. Gözümüze hiçbir şey gelmediği için biz yine bunu siyah olarak görüyoruz. Yani sarıyı da siyah gördük, maviyi de siyah gördük canlarım. Şimdi ışık filtreleri yine arkadaşlar torpilin dibine kadar işlediği bir yer. Mesela kırmızı filtre diyor ki ben kırmızıyı geçiririm, bir de komşumu geçiririm diyor. Ama kendisini güçlü geçiriyor, komşusunu zayıf geçiriyor. Kırmızının komşusu nedir? Altındaki turuncudur. Yani buradan kırmızı güçlü geçer, turuncu ise zayıf geçer. Yani karşıdan bakan bir kişinin gözüne hangisi iyi ulaşır? Kırmızı. O yüzden de biz bunu kırmızı görürüz. Yani turuncu zayıf bir şekilde geçiyor ama gözümüze ulaşamıyor. O yüzden bizim gözümüze sadece kırmızı geliyor. Mesela yeşil filtre hem yeşili geçirir hem de komşularını. Yani bir üstündeki bir altındakini. Yani yeşili güçlü bir şekilde geçirir. Şöyle geçirelim yeşili. Ama komşularını zayıf geçirir. Yani mesela sarıyı şöyle geçirir. Maviyi şöyle geçirir. Dolayısıyla bizim gözümüze hangisi geliyor? Yeşil geliyor. O yüzden biz bunu ne göreceğiz canlarım? Yeşil olarak görmüş olacağız. Ulan bu nasıl bir renk oldu değil mi? Neyse kalsın. Şimdi geliyoruz buraya. Mavi filtre. Mavi diyor ki ben maviyi geçiririm. Yeşil ve moru da biraz geçiririm. Yani hangileri geçebilir derse yeşil zayıf geçer, mor zayıf geçer, mavi güçlü geçer. Gözümüze mavi ulaşır ve biz mavi görürüz. Magenta filtre ne demek? Kırmızı ve maviyi tanıyorum diyor. Yani karşıya kırmızı güçlü bir şekilde geçer. Direkt kendi rengi çünkü. Magenta'nın annesi babası yani. Kırmızı ve mavi. Bir de diyor ben maviyi direkt geçiririm diyor. O da benim atam diyor. Dolayısıyla başka da kimseyi geçirmiyor. Bizim gözümüze ikisi de güçlü bir şekilde geldiği için ikisinin birleşimi neydi? Magenta. O yüzden biz burada kırmızı ya da mavi değil magenta olarak görüyoruz. Geldim buraya. Sarı filtre diyor ki ben kırmızı ve yeşili tanırım. Çünkü onlar benim annem babam. Dolayısıyla kırmızıyı direkt geçiririm diyor. Yeşili de direkt geçiririm diyor. Şöyle yapalım. Yeşili de güçlü bir şekilde geçiriyor. Dolayısıyla diğer renkleri, yani sarının komşusu turuncu ama turuncuyu zayıf geçiriyor. Bir anlamı yok. Benim gözüme hangileri ulaşıyor? Kırmızı ve yeşil. Kırmızı ve yeşilin birleşimi nedir? Sarı. O yüzden biz bu cismi sarı olarak görüyoruz. Geldik buraya. Siyan ne demek? Mavi ve yeşil demek. Işık renklerinden hatırla. Dolayısıyla mavi ve yeşili geçiririm diyor. Yani yeşili güçlü bir şekilde geçiriyor. Şöyle yapalım. Şöyle yeşili güçlü geçirdik. Maviyi de güçlü geçirdik. İkisini güçlü geçirdik.
Sonrasında gözümüze ikisi de güçlü geldiği için biz bunu siyan olarak görmüş oluyoruz. Umarım anlatabilmişimdir. Gerçekten konu bu kadar arkadaşlar. Hani herkes der ya fizik çok zor ders diye. Arkadaşlar fiziğin de inanılmaz kolay konuları var. X ve Y boyaları ile magenta renkli boya şekildeki gibi uygun oranlarda karıştırılıyor. Şekilde verilen renkler gözlendiğine göre bu boya renkleri için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenemez diyor. Şimdi baktığımızda yeşili verdiğini görüyoruz. Yani X ve Y'nin toplamı bize neyi verecek? Yeşili verecek. Şimdi ışık renklerinden kopya çekersek yeşili vermesi için işin içerisinde siyan olması lazım ve işin içerisinde bir de ne olması lazım? Sarı olması lazım. Çünkü sarı demek kırmızı artı yeşil demek. Siyan demek de mavi artı yeşil demek. Bu ikisi bir araya geldiğinde yeşiller çiftlendiği için yeşili verir. Yani burada X ya siyandır, şöyle yazalım. Ya siyandır ya sarıdır. Başka bir şey olma şansı yok. Ya da Y ya siyandır ya sarıdır. Yani bir tanesi siyanken diğeri sarı ya da diğeri sarıyken diğeri siyan. Hangisinin olduğunu bilmiyorum ama. Şimdi baktığımız zaman diyor ki X boyası siyan renklidir diyor. Bakıyorum olabilir. Y boyası sarıdır diyor. Bakıyorum Y'de sarı olabiliyor mu? Olabiliyor. K bölgesi mavidir diyor. Şimdi magentayı da hatırlayalım. Burası da magenta. Şimdi magenta ne demek? Kırmızı artı kırmızı artı mavi demek. Evet. Kırmızı ve mavi. Şimdi K bölgesi ne olabilir? Mavi olabilir mi? Şimdi bunun içerisinde zaten bir tane mavi var. Eğer burada da siyanı seçersek sonuçta X siyan olamıyor mu? Olabiliyor. Siyan demek mavi artı yeşil demek. Yani mavileri çiftliyorum değil mi? O zaman mavi olabiliyor orası. Yani sıkıntı yok. Mesela L bölgesi kırmızıdır diyor. Yani burada kırmızı olabilir mi? Baktığımızda magentanın içerisinde kırmızı var mı? Var. Tamam. Peki karşı tarafı da sarı alırsak. Sonuçta Y boyası sarı olabiliyor. Sarının içerisinde de kırmızı ve yeşil. Yani kırmızı var mı? Var. Kırmızılar çiftlendi mi? Çiftlendi. O zaman burası kırmızı olabiliyor. Gördüğün gibi bu da olabilir ama Y boyası mor ışığı yansıtır diyor. Y boyasının mor ışığı yansıtma şansı yok arkadaşlar. Çünkü Y boyası ya siyandır ya da sarıdır. Yani siyan ne demek? Yeşil, mavi. Yeşili ve mavi yansıtabilir. Sarı ne demek? Kırmızı ve yeşil. Kırmızı ve yeşil de yansıtabilir ama buradaki moru yansıtmaz. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı oldu. Karanlık bir ortamda kırmızı yeşil noktasal ışık kaynakları ile beyaz bir top şekildeki gibi yerleştiriliyor. Topun merkezi ile K ve Y kaynakları aynı yatay düzlemdedir. Buna göre topa üstten bakan bir gözlemci 1, 2, 3, 4 bölgelerini hangi renkte görür diyor. Ortam karanlık, sadece kırmızı ve yeşil noktasal ışık kaynakları var. Başka hiçbir ışık kaynağı yok. Dolayısıyla kırmızı nerelere ışığını gönderebilir? 3 boyutlu bir cisim olduğu için bu bölgelerine ışığını gönderebilir. Yani topun alt kısmına, arka kısmına ışığını gönderemez. Sadece kendinden tarafa ışığını gönderebilir.
Yeşil ışık kaynağı da aynı şekilde bu bölgeye ve bu bölgeye ışığını düşürebilir. Arka taraflara düşüremez. Dolayısıyla 1 numaralı bölge kırmızıdan ışık aldı. 2 numaralı bölge kırmızıdan ışık aldı. Baktığımızda yeşil nerelere ışık veriyor? Buraya ışık verdi yeşil. Bir de buraya ışık verdi yeşil. Buraya ise kimse ışığını gönderemedi. Dolayısıyla kimse ışığını gönderemediği yer siyah olacak canlarım. Şimdi 2 numaraya baktığımızda kırmızı ve yeşilin toplamı sarıyı veriyor. Demek ki 2 numara bizim için sarı olacak. Hemen şöyle sarıları belirledim. 1 numara sadece kırmızıdan alıyor, kırmızı olacak. O zaman kırmızı, sarı. 3 numaraya sadece yeşil geldiği için yeşil ve 4 de siyah, cevabımız Bursa olarak bulunuyor. Diyor ki beyaz ışık altında, beyaz ışık demek içerisinde bütün renkler var. Kırmızı domates, sarı muz ve yeşil biber yeşil filtrenin arkasından bakıldığında hangi renkte görür? Gözümüze hangi renk ulaşıyorsa biz o renkte görürüz. Mesela beyaz ışık ne demek? Kırmızı demek, artı mavi demek, artı yeşil demek. Yani biz 3 tane rengi de gönderiyoruz. Çünkü bu üçünün bir araya gelmesi zaten beyazı veriyor. Şimdi kırmızı maviyi tanımaz, yutar. Yeşili tanımaz, yutar. Ancak arkadaşlar kırmızıyı tanır. Dolayısıyla kırmızı buradan domates kırmızıyı geçirir. Ama yeşil filtre der ki, renkleri hatırlayalım. Kutu sayamam şeklindeydi renk sıralaması. Yeşil filtre diyor ki ben yeşili geçiririm. Bir de sarıyı ve maviyi biraz geçiririm. Yani komşularımı geçiririm ama ben kırmızıyı geçirmem diyor. Dolayısıyla domatesten karşıya ışık geçemediği için siyah görünüyor. Domatesin görüneceği renk siyahtır. Sarı ne demekti? Kırmızı artı yeşil. Dolayısıyla beyaz ışığın içerisinde bütün renkler var. Mavi var mı? Var. Ama bakıyorsun bu kırmızı ve yeşili tanıyor. Mavi tanımıyor. Yani maviyi yutuyor. Peki beyaz ışığın içerisinde kırmızı var mı? Var. Muz diyor ki ben kırmızıyı tanırım diyor. Çünkü sarıyım diyor. Sarı kırmızıya izin veriyor. Buraya kadar gönderiyor. Şimdi bir de yeşil vardı. Yeşili de gönderdim. Çünkü beyaz ışık demek üçü de var bu ışığın içerisinde. Sarı diyor ki yeşili de ben tanıyorum, kırmızıyı da ben tanıyorum. Yani ben diyor yeşili de diyor yansıtırım diyor. Dolayısıyla buraya gelen kırmızı karşıya geçemez. Yeşil filtre onu geçirmiyor. Ama yeşil karşıya geçiyor ve gözümüze yeşil geldiği için biz muzu yeşil olarak görmüş oluyoruz. Geldik bibere. Şimdi biberin üzerine de bir mavi gönderdik, bir kırmızı gönderdik, bir de yeşil gönderdik. Haliyle biber sadece yeşili tanıdığı için yeşili yansıtıyor. Diğerlerini ne yapıyor burada? Yutuyor. Yeşil de yeşil filtreden geçebiliyor ve göze ulaşıyor. Yani bu da yeşil olarak görünüyor. Demek ki bu yeşil, bu yeşil, domates ise siyahtı. Yeşil, yeşil, siyah, cevap Denizli.
Sarı bir filtrenin XY arasına yeşil, YZ arasına mavi, ZT arasına da kırmızı ışık düşürülüyor. Buna göre filtrenin arkasından bakan gözlemci sırasıyla bu bölgeleri hangi renkte görür diyor. Şimdi XY arasına yeşil gönderildi ama filtre sarı. Sarı ne demekti? Kırmızı artı yeşil. Yani kırmızıyı tanırım, yeşili tanırım. Başka kimseyi tanımam. Bir de sarıyı tanırım. Şimdi ben buraya sadece yeşil gönderiyorum. Dolayısıyla yeşili tanıyor mu? Tanıyor. Tanıdığı için yeşilin geçmesine izin veriyor. Yeşil buradan geçebiliyor. Dolayısıyla X ve Y arası yeşil olarak görünmüş oluyor. Hemen şöyle X, Y'ye yeşilimizi yazdık. Şimdi buraya mavi gönderiyorsun. Bir kere sarı filtre maviyi tanıyor mu? Tanımıyor. Sadece kırmızı ve yeşili tanıyor. Dolayısıyla mavi ışığı geçirmiyor, yutuyor. Dolayısıyla YZ arasına hiçbir ışık geçmediği için siyah olarak görünüyor. ZT arasına ise ne gönderilmişti? Kırmızı ışık. Şimdi sarı diyor ki yeşil ve kırmızıyı tanırım. Yani kırmızıyı tanırım diyor. O yüzden kırmızıyı geçiriyor. Gözümüze kırmızı geliyor ve biz de ZT aralığını kırmızı olarak görüyoruz canlar. Bir gözlemci kırmızı, yeşil ve mavi renkli zemine siyan filtre arkasından bakmaktadır. Gözlemci filtrenin renkli zeminler üzerine gelen 1, 2, 3 numaralı bölgelerini sırasıyla hangi renkte görür diyor. Şimdi baktığımız filtrenin siyan olduğunu söyledi. Dolayısıyla biz şuraya bir filtre yapalım ve bunun siyan olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Yani burada yapması zor. Şuradan göstereceğim ben siyan. Siyan ne demek arkadaşlar? Mavi ve yeşil. Yani diyor ki ben maviyi ve yeşili geçiririm, başka da kimseyi geçirmem diyor. Yani biz bu filtrenin arkasından bakıyoruz. Yani bizim gözümüz burada. Filtrenin geçirdiğini biz görebiliriz. Geçirmediğini göremeyiz. Burada soruda bize hangi ışık altında bakıldığı söylenmemiş arkadaşlar. Biz buraya ekleyelim. Beyaz ışık altında bakıldığını düşünelim. Yani içerisinde bütün renklerin olduğu ışığı ben buraya gönderiyorum. Dolayısıyla mavi diyor ki ben sadece diyor maviyi yansıtırım diyor ve mavi buradan filtreye geliyor. Filtre diyor ki ben maviyi tanıyorum diyor ve maviyi geçiriyor. Dolayısıyla bir numaralı kısım mavi olarak görünmüş oluyor. İkinci bölgeye mavi de geliyor, yeşil de geliyor, kırmızı da geliyor. Ama ikinci bölge diyor ki ben diyor kırmızıyı yansıtırım diyor. Filtreye geliyor. Filtre diyor ki ben kırmızıyı tanımam diyor. Bunu geçirmiyor. Dolayısıyla gözümüze bir şey ulaşmıyor. Yani ikinci bölge siyah olarak görünmüş oluyor. Üçüncü bölgeye beyaz ışık altında bakılıyor. Yani kırmızı, yeşil, mavi bütün renkler gönderiliyor. Ama bu ben sadece yeşili yansıtırım diyor. Ve buradan yeşil geldiği zaman yeşil yansıyor. Diğerlerini yutuyor zaten. Filtre diyor ki ben yeşili tanıyorum diyor. Ve yeşilin karşıya geçmesine izin veriyor. Gözümüze yeşil geldiği için biz burayı yeşil olarak görüyoruz. Yani mavi, sarı, siyah, pardon, mavi, siyah ve yeşil sorumuzun cevabı oldu.
Sarı filtrelere şekildeki gibi yeşil ve kırmızı ışık düşürülmektedir. Buna göre K noktasından bakan beyaz topa bakan göz topu hangi renkte görür diyor. Yeşil ışık filtre sarı. Sarı diyor ki ben diyor kırmızı ve yeşili tanırım, başka da hiçbir renk tanımam diyor. Çünkü onlardan oluşuyorum diyor. Yani yeşili tanıyor mu? Tanıyor. Dolayısıyla sarıdan yeşil geçiyor ve topun bu tarafı yeşil görünmüş oluyor. Yani burası yeşille aydınlanıyor. Topun diğer tarafına baktığımda sarı diyor ki ben kırmızı ve yeşili tanırım. Sen de buraya kırmızı gönderdiğin için haliyle kırmızılar karşıya geçiyor. Topun bu tarafı da kırmızıyla ışık alıyor. Sol tarafı yeşil, sağ tarafı kırmızı, cevap B olarak bulunuyor. Ve geldik teste. Testi de bugünün ikinci videosunda sana anlatacağım, çözeceğim. Ve testten sonra sana iki tane ödev vereceğim. Renkler bitti, bu kadar. Kendine çok iyi bak. İkinci videoda görüşürüz.